Evet hocam, geldi sıra sözcükte yapıya. Sizin için çıkmış bütün soruları tek tek inceledim. Güzel bir soru avı hazırladım. İnşallah soru tutturacağız. Soru kalıbı tutturacağımızdan eminim. İnşallah kelime tutturacağız. Haydi bakalım sorularımız gelsin, tek tek bakalım. Evet hocam, birinci soru kalıbımız sözcükte yapıda garanti çıkacağına inandığım sözcüklerin kökünün türüyle alakalı sorudur. Bu zaten yıllardır sorula sorula bıkmadılar bunu sormaktan. Bu cümlede numaralanmış sözcüklerden hangisi kökünün türü yönüyle ya da köküne göre diğerlerinden farklıdır dediği zaman isim kök mü fiil kök mü buna bakacağız dostlar. Haritada bazı bölgeler derken bölge kelimesi bölmek fiilinden gelir, fiil köktür. Hazırlanırken kökümüz hazır ismidir. Parçalarının biçimlerinin kökümüz biçmek fiilidir. Biçmekten biçim olmuştur dostlar. Görece büyüklüklerinin büyüklük kelimesinin kökü büyümek fiilidir. Unutmayın. E hocam büyü diye de bir isim var. Evet, sesteş bir köktür. Sesteş köklerde kelimenin tamamına bakarak isim olan mı fiil olan mı kullanıldı? Buna iyi karar vermek lazım. Şimdi büyü ismi yani sihir manasında büyüklüklerinin kelimesiyle bir alakası yok. Ama büyümek fiiliyle elbette alakalı. Büyümek fiilidir. Uygun kelimesinin kökü de uymak fiilidir. Evet, burada farklı olan iki numaradır. E dolayısıyla cevabımız da B seçeneğidir. Bir diğer tahmin ettiğim soru dostlar şu klasik i eki değil mi? Bununla ilgili sorularda baya baya zorlanıyorsunuz ve ÖSYM buradan soru sormayı çok seviyor. Geçmiş yıllara baktığımızda defalarca sorduğunu görebilirsiniz. Bu dizelerde numaralanmış sözcüklerden hangisindeki i, i eki ötekilerinden farklı bir çekim ekidir? Şimdi i, i eki eğer çekim eki ise ya belirtme hali ekidir ya da üçüncü tekil şahıs iyelik eki yani tamlanan ekidir. E gelin bir bakalım. Bir şeyi, bir düşünceyi ezberlemenin en iyi yolu. Şimdi dikkat. Şurada ezberlemenin diye bir yan cümle var. Yan cümlenin kendi içinde ögecikleri vardır dostlar, unutmayın. Peki neyi ezberlemenin? Bir düşünceyi. Neyi ezberlemenin? Bir şeyi. Bakın bunların ikisi de yan cümlenin belirtili nesnesi durumunda. Dolayısıyla belirtme hali ekidir. Devam edelim. Ezberlemenin, ezberlemenin en iyi yolu. Bak dikkat. Ezberlemenin yolu. Bu bir belirtili ad tamlaması. E tamlanan ekinin adı iyelik eki değil midir? Evet, buradaki i, i eki iyelik ekidir artık. Devam edelim. Bir fikri diğeriyle birleştirmektir. Neyi birleştirmektir? Fikri. Evet, belirtme hali eki. Devam edelim. Geçmişi belleğimizden silmek. Bak şurada yine bir yan cümle var. Neyi silmek? Geçmişi silmek. Bak dikkat et, yine belirtme hali eki. Evet, şuradaki iyelik ekidir. O halde cevabımız C seçeneği. Bu sorunun çıkma ihtimali oldukça yüksektir. Haydi diğer sorumuza bakalım.
Bir diğer beklediğim soru hal ekleri yani durum ekleri ile ilgili olacaktır. Bununla ilgili size iki tane soru göstereceğim. Biri bu. Bu parçada altı çizili sözcüklerden hangisi isim hal eki almamıştır ya da almıştır gibi bir soruyla karşılaşabiliriz. Şimdi ismin hal ekleri belirtme i, yönelme e, bulunma d, ayrılma dendan eki. Burada en tehlikeli olan ek i ekidir. Bunu iyelik ekiyle karıştırmamak lazım. Şimdi boyaya ihtiyacı olan evimizin neye ihtiyacı olan, bak yan cümlenin dolaylı tümleci durumunda boyaya yönelme hali eki. Bir renge boyamaya karar verdik. Neye karar verdik? Boyamaya yönelme hali eki. E hocam boyamaya bu bir fiilimsi değil mi? Evet fiilimsi. Fiilimsiler de hal eki alabilir. Bir tek fiiller alamaz hocam. Çekime girmiş fiiller. Fiilimsiler üzerinde de hal eki olabilir. Evet yine bir yönelme hali eki, devam edelim. Adam boyada kusur buldu. Nerede kusur buldu? Boyada bulunma hali eki. Evi boyamaması üzerine. Şimdi dikkat. Şurada bir ı i ekimiz var. Fakat onun, onun evi boyamaması üzerine biz de yeni bir boyacı bulup eve getirdik. Onun boyamaması. Bak dikkat et, bu tamlanan ekidir. Yani iyelik ekidir. Hal eki değildir. Cevabımız dört numara olacak. Bu sefer bulduğumuz usta da aldığımız boyayı beğenmedi. Bak beğenmedi temel cümle. Neyi beğenmedi? Boyayı beğenmedi, belirtme hali eki. Eğer iyelik eki olsaydı boyası olurdu. Onun boyası, dikkat. Bu da belirtme hali eki. Evet dört numara. Hal eki değil iyelik ekiydi. Cevabımız da D seçeneği olacaktır. Hocam ben ekler içerisinde özellikle iyelik eki ile ilgili bir soru da bekliyorum. Şöyle bir soru gelebilir mesela. Aşağıdakilerden hangisinde bir sözcük bir varlığın neye veya kime ait olduğunu belirten bir ek almıştır? Yani iyelik eki, yani tamlanan eki almıştır. Şimdi insanlar sentetik ürünlerle temas eden besinleri tüketmekten kaçınıyorlar. Hocam şu iyelik eki olabilir mi? Neyi tüketmekten? Bak yan cümleye dikkat. Neyi tüketmekten? Besinleri. Bu yan cümlenin belirtili nesnesi durumunda. Dolayısıyla bu iyelik eki değil hal ekidir. Geçtim. Kasaba her zamankinden farklı bir güne uyanıyordu. Herhangi bir iyelik eki göremedik hocam. Çitlerin arkasında. Dikkat, şuradaki belirtili alt tamlamasını görmen lazım. Çitlerin arkası. E hocam şu tamlayan eki, şu da tamlanan eki değil mi? E tamlanan ekinin diğer adı iyelik eki değil mi? Evet. E o zaman cevabımız bu. Bazı sporcular bu yıl olimpiyatlara katılmak istemediler. İyelik eki yok. Bazı darbeler dokulardaki ince damarları zedeler. Neyi zedeler? Damarları zedeler. Bu hal ekidir. İyelik eki değil. Ve iç kanama gerçekleşir. Evet, herhangi bir yerde iyelik eki yok. Cevabımız C seçeneği olacaktır.
Geçmiş yıllarda şöyle bir soru da geldi dostlarım. Bu parçada altı çizili sözcüklerin hangisinde üçüncü çoğul kişi iyelik eki alman, alan bir kelime kullanılmıştır? Şimdi üçüncü çoğul iyelik eki diyorsa tamlayanımız onlar olması lazım. Onların olması lazım. Onun değil. Onun dersek tekildir ama onların dersek çoğuldur. E gelin bir bakalım. bin dokuz yüz kırk yılında, onun yılında bu tekildir. Bunu geçiyorum. Oktay Rıfat Melih Cevdet'in ortak eseri olan Garip adlı şiir kitabı, onun kitabı tekildir, geçtim. Bu kitabın ön sözü, onun ön sözü tekildir, geçtim. Devam edelim. Bu sırada bazı şairlerin ve şiir hevesleri de Orhan Veli'nin etkisinde. Bak bu sırada bazı şairlerin ve şiir hevesleri, onların hevesleri. Dikkat et, çoğuldur cevabımız bu. Orhan Veli'nin etkisinde, onun etkisinde yine tekildir. Evet, cevabımız D seçeneği olacaktır. Hocam beklediğim bir diğer soru da metin içerisinden ek avlama sorusu. Bu genellikle son yıllarda hal eki özelinde oluyor. Yani şöyle bir metin verip aşağıdaki durum eklerinden hangisinin örneği yoktur şeklinde hal ekleri özelinde oluyor. Ben size biraz daha çeşit olsun diye işte ilgi durumu, kip eki falan filan bunları da görün diye bir soru hazırladım. Şimdi ne demiş hocam? Yönelme hal eki E A. İlgi durumu eki tamlayan ekidir. In, in, ilgi durumu. Bak ilgi eki derse o ki olabilir bak. Benimki, seninki, onunki var ya, olabilir. Ama ilgi durumu ya da ilgi hali ifadesini görüyorsan bu tamlayan ekidir hocam, unutma. Bulunma hal eki D daha ekidir. Kip eki haber kipi olabilir, dilek kipi olabilir, herhangi biri. İyelik ekini zaten biraz önceki sorularda görmüştük. E şimdi sana nasıl anlatılır? Sana. Kime? Sana. Şurada bir yönelme hali eki gördük. Sensiz hayatın boşluğu. Hocam şuradaki tamlamayı görüyor musun? Hayatın boşluğu. Belirtili ad tamlaması. Şu nedir hocam? İlgi durumu ekidir. Şu da tamlanan eki yani iyelik ekidir. Gitti. Ya şu iyelik ekinin diğer adının tamlanan eki olduğunu bilmek size birçok soruda ciddi avantaj sağlar. Unutmayın. Devam edelim. Bir zindanın ağır ağır çöker üstüme loşluğu. Şimdi bulunma hal ekini D dahi göremedik ama şurada bak çöker diye geniş zamanla çekimlenmiş bir fiilimiz var. E o zaman kip eki de mevcuttur. Bulunma hal eki yani D D eki kullanılmamıştır. Cevabımız B seçeneğidir. Hocam şöyle bir soru da ihtimal dahilindedir. Dikkatli izlemenizi tavsiye ediyorum. Yukarıdaki altı çizili sözcüklerin hangisi yapım ve çekim ekini bir arada almıştır diyor. Gelme ihtimali yüksek, geçmiş yıllarda defalarca soruldu. Şimdi hatırlamıyorum. Hatırımda kelimenin kökü hatır. Benim hatırım iyelik eki, hatırımda bulunma hali eki. Bunların ikisi de çekim ekidir. Geçtim.
Anılar köyümüzdeki, köy, köyümüz iyelik eki yani çekim eki. Köyümüzde bulunma hali eki yani çekim eki. Köyümüzdeki günler. Hocam şuradaki ki'yi görmen lazım. Bu sıfat yapan ki'dir ve yapım ekidir. Normalde yapım ekleri çekim ekinden önce gelir. Türkçenin kuralı budur. Fakat sıfat yapan ki bu olayı bozuyordu. Ve genellikle dakıdaki şeklinde kullanılıyordu. Evdeki, arabadaki, yoldaki gibi. E o zaman burada hem yapım hem çekim eki var. Cevabımız Bursa. Devam edelim. Tertemiz semasında parlayan yıldızlar. Şimdi parlamak, parlayan derken burada sadece sıfat fiil eki var. Yani yapım eki. Seyretmeyi severdim. Sevmek fiili sever. Geniş zaman eki severdi. Geniş zamanın hikayesi. Arada bir de ek fiilimiz var. Ek fiil de çekim ekidir. Severdim. Ben severdim. Şahıs eki. Bunların hepsi çekim ekidir. Gökyüzüne dalıp giderdim. Gider. Geniş zaman eki. Giderdim. Geniş zamanın hikayesi. Arada bir ek fiil var. Düşmüş. O da çekim ekidir. Giderdim. Şahıs eki. Bu da çekim ekidir. E biz cevabı zaten bulduk. Cevabımız Bursa. İyelik eki mi, hal eki mi? Hep buna <laughs> alıştık değil mi? Bak bir ters köşe yapabilirler bu ı, i eki ile ilgili. Dikkat! Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili ı, i eki diğerlerinden farklı işlevdedir? Tamam. Ya iyelik ya hal eki olarak kullanılıyor. Ama bu ek fiilden isim yapan yapım eki olarak da kullanılabilir. Örneğin dizi, veri, yazı, kazı, anı gibi. Şimdi bu akşam yeni bir dizi film yayınlanacak derken bu dizmekten dizidir ve yapım ekidir. Hani dizi sonuçta bölümleri arka arkaya dizilen bir olay değil mi? Dizmekten dizi yapım ekidir. Bu çalışmaların sonuçları veri bankasında vermekten veri, fiilden isim yapan yapım ekidir. Divan şiiriyle ilgili yazı bu ay yayınlanacak. Yazmaktan yazıdır hocam, bu yapım ekidir. Bölgede başlayan kazı derken kazmaktan kazı yapım ekidir. Ama bana bağırdığı o anı hiç unutmam. Neyi unutmam? O anı unutmam. Bu belirtme hali ekidir. Yani çekim ekidir. Ama işte bu yazarımız anılarıyla tanınır. Oradaki anı olsaydı o da anmaktan anı, fiilden isim yapan yapım eki olabilirdi elbette. Bu haliyle çekim eki cevabımız da C, E seçeneğidir. Türkçe'de çok popüler bir ek vardır hocam. Bu sene boyunca çözdüğünüz sorularda sıklıkla karşınıza çıkmıştır. Şu ım im eki. Bu soruyla birlikte bu tehlikeli eki size bir hatırlatmak istiyorum. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerin hangisinde bu ek yapım eki olarak kullanılmıştır? Dikkat, soru zor bir soru değil. Ben sadece çeşitlerini size hatırlatmak istiyorum. Şöyle baktığımız zaman bu yılki verim daha fazla olacak gibi derken vermekten verim, elbette bu yapım eki, cevap da bu. Ama bir hatırlayalım bakın. Benim hakkımda derken benim hakkım bu tamlayan ekidir. Yani ilgi durumu ekidir, unutmayın. Bir yanım benim, benim, Bir yanım derken bu sefer bak tamlanan eki yani iyelik ekidir. Defterim iyelik ekidir. Evim iyelik ekidir. Şurada bak isterim, ben isterim. Burada da şahıs eki olur. Mesela on yıldır, on yıldır evliyim dese, evliyim. Bu sefer de bak yine ben evliyim, ben isterim ama istemek burada fiil, evli isim. Şahıs eklerini bir isim üzerinde görürsek bu sefer de bunun adı ek fiil oluyordu. Bu soruyla birlikte size bu sabıka kaydı kabarık eki hatırlatmak istedim. Ne olur ne olmaz çıkabilir karşımıza. Yoksa soru kolay bir soru, rahatlıkla çözülebilecek bir soru ama şu çeşitlerini bir hatırlamakta yarar gördüm. Değerli dostlar, böyle bir soru beklemiyorum. Onu en başta söyleyeyim size. Fakat bu soruyla birlikte size Türkçenin bir kuralını hatırlatmak istiyorum. Aşağıdakilerin hangisinde altı çizili sözcük birden çok yapım eki, birden çok çekim eki almamıştır? Böyle bir soru gelmeyecektir elbette. Bu zaten öğretici bir soru. Yani konu öğreten bir sorudur. Böyle bir soru gelmeyecek. Ama bir kelimenin birden çok yapım ve çekim ekini bir arada alabilme özelliğini hatırlamakta büyük yarar var çıkabilecek başka sorular için. Gelin bir bakalım. Konuyu ben diğerlerinden farklı algılamışım derken, şimdi bu almaktan algı yapım eki, algıdan algılamak yapım eki, algılamışım derken kalanlar çekim ekidir ve birden fazla, eyvallah. Size şarkıyı yeni bir tarzda yorumladım. Şimdi bunun kökü yormaktır hocam. Ne alaka? Ya sen bu konuyu neye yoruyorsun? Değil mi? Yani yorumlamak, yormak, tamam. Yormaktır kökü. Yormaktan yorum yapım eki, yorumdan yorumlamak. Bir yapım eki daha, yorumladı, yorumladım. İki tane de çekim eki gelmiş. O gün çalışırken hepimiz de uykusuzduk. Şimdi bu kelimenin kökü uyumak. Ünlü düşmesi var. Uyumaktan uyku yapım eki, uykusuz bir yapım eki daha, uykusuz idik derken sonrasında çekim ekleri gelmiş. İzleyici film süresince kandırılmıştı. Şimdi bunun kökü kanmak fiilidir. Kanmaktan kandırmak. Çatı eki zaten. Çatı eklerinin tamamı yapım ekidir. Kanmaktan kandırmak, kandırılmak yine yapım eki. Kandırılmıştı derken sonrasında da çekim ekleri geldi. Devam edelim. Hayal ettikleri gibi bir düğünle evlenmiş. Şimdi kökümüz ev, evden evlenmek yapım eki, evlenmek, evlenmiş çekim eki. Bir tane yapım eki, bir tane çekim eki, birden çok demişti bize, burada yok. O halde cevabımız E seçeneği olacaktır. Bak hocam, böyle bir soru gelebilir ama. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük yapım eki almamıştır? Şimdi dikkat. Adımlarını dikkatli atmadığı için adım kelimesinin kökünü bulmamız gerekiyor. Atmaktır hocam. Ne alaka? Ya ayağını öne doğru atarsın ya. Ha, öne doğru atmaktan gelir. Atmaktan adım. Burada fiilden isim yapan bir yapım eki, bir de ünsüz yumuşaması var. Yani yapım eki var. Bunu eledim.
Bitkilerin hastalandığını, hocam bunun kökü ne? Bitmektir. Tükenmek manasında değil. Anadolu'da hala daha kullanılır. Çocuğun saçları yeni bitti denir. Yani yeni yeni çıktı manasında. Bitmekten bitki. Burada bir yapım eki var. Aynı zamanda da bir benzeşme var. Bitki, bitki. Dikkat. Güneşli geçen, güneş lıli. Hocam lıli bizim en meşhur yapım ekimizdir. Lıli, lıklik, kalemlik, güneşlik, güneşli, tuzlu en meşhur yapım ekimizdir. Ne demiş? Zinde kalıp sağlıklı yaşıyoruz. Hocam bu kelimenin kökünü bulmalısın. Yaştır bunun kökü. on yaş, yirmi yaş. Yaştan yaşamak olmuş. Sonra yor ekini almış, ünlü daralması olmuş. Dolayısıyla burada isimden fiil yapan bir yapım ekimiz mevcut. Kalemlerin derken hocam kökümüz kalem. Tamam. Kalemler çekim eki, kalemlerin derken tamlayan eki, çekim eki, yapım eki yok. O halde cevabımız E seçeneği. Hocam dersimizi şöyle duyan gelmiş tarzında bir soruyla noktalayalım istiyorum. Uzun zamandır yani T Y T A Y T sistemine geçtiğimizden beri bu tip sorular gelmiyor. Daha çok L Y S, Y G S sisteminde bu tarz sorularla karşılaşıyorduk ama yani olur mu olur. Bir metinde birden çok şeyi isteyen, birden çok şeyi sorgulayan bir soruyla karşılaşabiliriz. Birinci cümlede bildirme eki almış sözcük vardır derken değildir diyor şurada, bak dırdır ekini gördük. Tamam. İkinci cümlede fiilden isim yapım eki almış bir sözcük vardır. Fiilden isim hocam. Oyuncaklarıyla derken oynamak değildir. Oyundur bunun kökü. Oyuncaklarıyla. Duygusal. Ha, duygusal kökümüz duymak fiili. Duymaktan duygu ismine dönüşmüş. Yani fiilden isim yapan yapım eki almış. Üçüncü cümlede hem yapım hem çekim eki almış sözcük vardır. Çocuğun sahiplenme duygusu derken duymaktan duygu, şurada bir yapım ekimiz var. Onun duygusu derken iyelik eki yani çekim eki de var. Dördüncü cümlede aitlik eki almış sözcük yoktur. Yani iyelik eki almış sözcük yoktur. Bak çocuğun diye başlamış tamlayan eki, duygusal ve zihinsel gelişimi, çocuğun gelişimi tamlanan yani iyelik ekidir. Yani vardır. Beşinci cümlede tamlayan ve iyelik ekini birlikte almış bir sözcük vardır. Tamlayan ve iyelik eki. Şimdi bu nedenlerle günümüzde oyun terapilerinin geliştiği, bak oyun terapileri derken iyelik eki, terapilerinin geliştiği derken bir de tamlayan eki. İkisi de mevcuttur. Evet, cevabımız D seçeneği olacaktır. Haydi gönlüm razı gelmedi. Bir de genel manada yapıyla alakalı bir soru göstereyim size. O konuyu da bir hatırlayalım. Basit, türemiş, birleşik.
Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Türemiş isim kullanılmıştır. Yani yapım eki almış. Ufkumda gam varsa neyleyim ben? Deli akan sular zapt edilmez. Bir kara sevda içime düşerken, hocam sevda olabilir mi? Olmaz. O sevmek fiilinden gelmez. Sevda köktür, süveyda sözcüğünden gelir. Eteklerin tutuşsa görülmez. Evet, ben burada türemiş bir isim göremedim. Şu bir dursun. Basit isimler var mı? İşte sevda var hocam şurada. Sular var. Şunu eleyelim. Basit sıfat, deli akan sular olmaz. Bu türemiştir. Kara sevda derken kara, evet basit yapılı bir sıfattır. Çekimli fiiller yer almıştır. Zapt edilmez, görülmez. Evet, bunlar çekimli fiildir. Yardımcı fiille oluşan birleşik fiil kullanılmıştır. Zapt etmek değil mi? Evet, baktığımız zaman ne eylemek, eylemek, evet bu da var. Evet, cevabımız A seçeneği olacak. Şuradaki sevda sözcüğüne düşmeyelim. Sevda değerli dostlar Süveyda kelimesinden gelir. Onun evrimleşmiş halidir. Eskiler, eskiler Süveyda denilen bir noktanın kalpte olduğuna inanırlarmış. Kara bir lekeymiş bu. Eğer insan çok aşık olup çok severse oradaki kara leke iyice belirgin hale gelirmiş. İşte hani kara sevda diyoruz ya, işte o kara da aslında Süveyda'nın rengidir. Oradan naziredir. E dolayısıyla buna düşmedik dostlar. Cevabımız A seçeneği olacak. Evet kıymetli dostlarım, böylece ben soru tahminlerimi sizle paylaşmış oldum. İnşallah dediğim gibi kelime tutturacağız. Soru, soru kalıbı tutacağına eminim. Zaten aşağı yukarı bunlar soruluyor. İnşallah kelime tutturacağız. Kendinize iyi bakın. En güzel üniversiteler, en güzel meslekler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.